Şimdi Kahta Kalesi birçok medeniyete ev sahipliği yapmış. Aynı zamanda önemli bir e, kült alan durumu, durumundaydı Komagene döneminde. Komagene döneminde temelleri atılmış ve daha sonra Memlükler olsun, Selçuklular olsun, Artuklular olsun e, birçok medeniyet bu kalede izlerini bırakmıştır. Günümüze ulaşmamış olan son halini Memlükler vermiştir. Kahta Kalesi e, Nemrut Dağı destinasyonu yolu üzerinde bulunmakta. Bu sebeple birçok ziyaretçinin e, uğrak noktası olması durumundadır. Bizi etkileyen deprem Adıyaman'da da etkili olmuş ve Kahta Kalesi'nde ciddi anlamda yıkımlara sebep olmuştur.
Sen şuraya bir geç.
Bakanlığımız çok hızlı bir şekilde aksiyon alarak restorasyon çalışmalarına başladı. Restorasyon çalışmalarında sona yaklaşıldı ve yakın bir zamanda ziyarete açılması planlanmaktadır.